Herkese merhaba. Gerçek Kriptocu kanalının bu videosunda oldukça yüksek potansiyele sahip bir ön satıştan bahsedeceğim. Evet, bildiğiniz üzere bu ön satış Layer 1 blok zincir olan Sui ön satışı. Peki Sui token ön satışına neden girmeliyiz? Neden bu kadar önemli? Ve şansımızı nasıl artırabiliriz, bunlara değineceğim. Detaylara inmeden önce kanala abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayınız. Ayrıca yeni açtığım Telegram kanalına da gelmeyi unutmayınız. O zaman hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle Sui 3 farklı platformdan ön satış düzenleyecek. Peki bu platformlar neler? Bunlardan birincisi Kucoin, ikincisi OKX ve üçüncüsü Bybit. Bybit'te genel bir satış yok, yani herkes katılamıyor. Sadece belli bir tarihten önce Discord kanallarında olan kişiler katılabiliyor. Tabi yine çekilişle katılabiliyor. Keza OKX'te de öyle bir seçenek var ama OKX'te genel satış da var. Şu an bu videoda Kucoin ve OKX'teki genel satıştan bahsedeceğim. Yani hepimizin katılabildiği satıştan bahsedeceğim. Kucoin ile başlayalım. Kucoin 15 Nisan tarihi ile itibaren satışa katılımı başlattı. Yani şu an katılabiliyoruz. Peki detaylar neler? Evet arkadaşlar, totalde 225 milyon Sui token Kucoin ile beraber dağıtılacak. Ve toplam 22.500 bilet kazanacak. Kullanıcı başına maksimum kazanılan bilet ise bir bilet, yani totalde 22.500 kişi olacak. Bu sayı biraz az ama nasıl şansımızı artırabileceğimizi size söyleyeceğim. Maksimum bir bilet kazanılacak ve kazanılan her bilet için 1000 dolarlık alım yapacaksınız. Ve token'ın fiyatı da 0.1 dolar olacak. Size belki çok geliyor olabilir ama kesinlikle token'ın fiyatı çok falan değil. Keza bence size çıkarsa satabileceğiniz nokta 2 dolar civarları olur. Yani en azından ben öyle öngörüyorum. Sui benim için Aptos'ta bir, yani Aptos'a yakın yerlerde olacağını da düşünüyorum. Ortalama 1 milyar dolar market cap'e sahip olur. Şu detayı da verelim. Çekilişle kazandığınız takdirde, yani sizin biletinize denk geldiği takdirde kilitli bir vesting'i var. Yani tokenlar totalde 13 ay içinde açılacak. 13'te biri direkt olarak açılacak. Keza 13'te biri diyorum ama ana paranızı ve karınızı alacaksınız. Yani ben Sui'ye güveniyorum. O yüzden korkmanıza gerek yok. Size çıktığı takdirde maksimumdan alım yapın. Ama elbette bu yatırım tavsiyesi değildir. Ben öyle yapacağım, size de yapmanızı öneriyorum. 14 Nisan Türkiye saatiyle 13 ve 22 Nisan Türkiye saatiyle 19'a kadar, yani 10 gün boyunca Kucoin kullanıcılarının USDT, USDC, Ethereum ve KCS bakiyelerinin saatlik anlık görüntüleri alınacaktır.
Yani belli bir saatte anlık görüntünüz alınacak. Cüzdan bakiyesinin anlık görüntüsü alınacak. Ve anlık görüntüye oranla siz de bilet kazanacaksınız. Peki ben hangi coin'de tutacağım? Elbette ben USDT olarak tutacağım. Yani stabil coin olarak tutacağım. Keza çıkmadığı takdirde bile herhangi bir kaybım olmayacak. O yüzden KuCoin'e katılmak oldukça önemli. Şimdi gelin tabloyu inceleyelim. Ne kadarlık tutarsanız ne kadarlık bilet kazanacaksınız. Bunu inceleyelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi minimum 50 dolar tutmanız gerekiyor. Yani 50 dolar da bir bilet yapıyor. Daha sonra aşağıya doğru ilerliyoruz ve maksimum 10.000 dolara kadar tutabiliyorsunuz. 10.000 dolar da size 15 bilet kazandıracak. Bütçeniz kısıtlı ise, yani totalde 1000 dolarınız varsa iki farklı hesapla yapın. Yani böylelikle daha fazla bilet alacaksınız. Peki nasıl? Örneğin 500 dolarınız var, 2 bilet ediyor. Daha sonra 1000 dolar yaparsanız tek bir hesapta sadece 3 bilet edecek. Ama farklı bir hesaptan da yaparsanız 500 500 4 bilet etmiş oluyor totalde. O yüzden bana kalırsa multi hesapta yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, tüm detaylar bu şekilde. Daha sonra biletinize çıktığı takdirde 1000 dolarlık alım yapacaksınız. Umarım bu videoyu izleyen birilerine çıkar ve güzel kâr ederiz. Keza oldukça yüksek bir potansiyeli var ve zengin etme yolunda büyük bir adım olabilir. Detayları öğrendikten sonra hadi gelin kayıt sistemine. Şimdi kaydolmak için bu sayfayı açıyoruz. Bu sayfayı açtıktan sonra karşımıza böyle bir ekran beliriyor. Burada 3 tane yapılması gereken var. Şu an ben yaptım ama sizde 3 tanesi yapılmamış olacak. Bunları teker teker yapacaksınız. KuCoin'e kaydolun ve KYC doğrulamasını yapın. Hesabınız yoksa hemen aşağıdaki linkten kaydoluyorsunuz ve kimlik doğrulaması yapıyorsunuz. Yaptıktan sonra buraya geliyorsunuz ve 3 tane yapılması gerekeni seçiyorsunuz. Çok basit. Bunu yaptıktan sonra sağda katıl butonu açılacak. Katıla tıklayarak etkinliğe katılabiliyorsunuz. Hemen zaman çizelgesine bakalım. Katılımın başlangıcı, katılımın bitişi, bilet çekiliş sonuçları ve token dağıtımı. Bunu da buradan takip ediyoruz. Tokenlar ayın 24'ünde bize dağıtılacakmış. Yani ayın 24'ü saat 11'de Türkiye saatiyle bize dağıtılacakmış. O zaman direkt olarak satabileceğiz. Haberiniz olsun. Bence her şey yeterince açık. Tek yapmanız gereken borsaya kaydolmak, kimlik doğrulamasını yapmak, ardından en garanti yöntem USDT olarak dolarda para tutmak. Çekiliş sonucundan sonra otomatik olarak oradan kesilim yapacak. Yani size bir bilet çıkarsa otomatik olarak oradan kesecek, haberiniz olsun. Yani 50 dolar bile tutarsanız maksimumdan şey yapacaksanız 1000 dolar daha olması gerekiyor. Yoksa çekemez. Ek olarak OKEx'ten de kaydolabilirsiniz. Ama OKEx KuCoin'e göre biraz daha riskli. Nasıl bir risk derseniz OKEx'in kendi token'ını tutmamız gerekiyor.
Yani OKEx'in her bir token'ına 4 tane hisse veriyor. Bu hisseleri de bilet olarak düşünün. Her bir OKB token'a 4 tane bilet veriyor. Bu biletlerin her birine de 10 dolarlık alım hakkı veriyor keza çıktığı takdirde. Örneğin 25 tane OKB'niz var. Bu da size 100 tane bilet hakkı verir. 100 tane bilet hakkından diyelim ki 3 tanesine denk geldi. Bu da totalde 30 dolarlık alım demek. Yani 30 dolar alacaksınız. Zaten potansiyeli yüksek demiştik. 2 dolar seviyesini söylemiştim. 2 dolar seviyesi olduğu takdirde 20x demek. Yani direkt olarak 20 katını kazanıyoruz ve her türlü karımız olmuş oluyor. Olabilecek tek risk OKB'nin fiyatının aşırı bir şekilde düşmesi olur. Yine ben aşırı bir şekilde düşüş beklemiyorum. %5 civarı düşebilir ama yine kazanmış olacağız. Ve yüklü girseniz bile OKB uzun vadede eski fiyatından yani %5 yukarısından tekrar satabileceksiniz. Gördüğünüz üzere OKEx üzerinden de bir vesting var, yani kilit var. Her ay %7.7'si verilecek. Bu gözünüzü korkutmasın. KuCoin'de dediğim gibi yine ilk vesting'de, yani tokenları bize ilk verdiği an zaten kar etmiş olacağız. Tabii ki risk almayı sevmiyorsanız KuCoin'de dolar olarak tutabilirsiniz ve hiçbir kaybınız da olmamış olur. Ayrıca OKEx borsasına kayıtlı değilsiniz. Yine aşağıya linki bırakacağım. Oradan kaydolacaksınız. Kimlik doğrulamasını yapacaksınız. Keza kimlik doğrulaması zorunlu. Kimlik doğrulaması yaptıktan sonra etkinliğe kaydolabilirsiniz. Etkinlik de 7 gün içinde sonuçlanıyor. 19 Nisan'da biletleriniz belli olur. 23'ünde çekiliş oluyor. 24'ünde sonuçlar açıklanıyor. Ve tekrardan yine 24'ünde tokenlar sizde olmuş oluyor. 24 Nisan Türkiye saatiyle saat 13'te %7.7'sini alacaksınız yani. Ben her ikisinden de şansımı deneyeceğim. Daha fazla KuCoin'e yoğunlaşacağım. Ama her ikisine de katılmanızı öneririm. Riski sevmeyenler sadece KuCoin'e ama Sui'ye sahip olmak isteyenler her ikisine de katılım sağlayabilir. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Ayrıca sorularınız varsa Telegram kanalımıza katılabilir ve dilediğiniz soruyu da sorabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.